Yer altında saklı kalan gizemli bir dünya hayal edin. Türkiye'nin kalbinde Kapadokya'da bulunan Derinkuyu yeraltı şehri tam yirmi bin kişiyi ağırlayabilecek büyüklükte. sekiz katlı bu muhteşem yapı sadece bir sığınak değil, içinde kiliseler, okullar, ahırlar ve hatta şarap yapım tesisleri bile var. Peki ya bu sadece buzdağının görünen kısmıysa? Dünya genelinde keşfedilen yeraltı tünelleri, atalarımızın sandığımızdan çok daha gelişmiş bir medeniyet olduğunu gösteriyor. Mısır'dan Çin'e, Amerika'dan Avrupa'ya kadar uzanan bu gizli geçitler, binlerce yıl önce yaşayan insanların olağanüstü mühendislik becerilerini gözler önüne seriyor. Bu yeraltı şehirlerinin çoğu toplumları dış tehditlerden korumak için inşa edilmiş. Ama bazıları ticaret yolları, bazıları ise kutsal mekanlar olarak kullanılmış. Bu gizemli dünyayı daha yakından tanımak istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.